Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün yağ yeşili yazmamla karşınızdayım. Böyle söylüyorum ama hiç videoyu dinlemeden yazmanın rengini soranlar oluyor. Duyduğunuz gibi söyledim arkadaşlar, yağ yeşili yazmamla derken yazmanın renginin yağ yeşili olduğunu belirttim. Ve renk numaralarını yorumlarda soranlar oluyor. İnanın her videoda hiç atlamadan renk numaralarını söylüyorum ve gösteriyorum. 41 numara hardal sarısı, 356 çağla yeşili, 197 yazmamın kendi renginde olan yeşil ve 639 böyle turuncuya çalan bir renk. Hepsi altın başak, yazmamda Cenk marka. Tığ olarak 21 numara tığ kullanıyorum. 22 numarada kullanabilirsiniz. Şöyle size tığımı da göstereyim. Tığlamam 2 zincirle. Tığlama için Oya Sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Evet, bugün de size Instagram'da bu sıra çokça gördüğüm bir modeli göstereceğim. Güzel mi? Yani fena değil. Çok böyle ayılıp bayılmadım bu modele ama Instagram'da çok görmüşken videosunu bir de ben çekeyim dedim. Benim kanalımda da videosu olsun. Evet, şimdi başlıyorum. Muhakkak gördüğünüz bir modeldir. İpimi tığıma sabitliyorum. Tığıma bir defa doladım. Şöyle tığ battımdan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. 1, 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. 1, 2, 3 seferde çıkardım. Alttaki tığlamayı kaç zincirle yapmışsanız arada o kadar zincir çekin. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girip yine üçlü bir trabzan yaptım. 1, 2 zincir, bir defa doladım. Sıradakine giriyorum. 1, 2, üçlü bir trabzan. 2 zincir. Bakın zincirleri sımsıkı çekmiyorum. Çünkü benim alttaki tığlamalarım da sımsıkı değil. Eğer sımsıkı çekersem ya da bir zincirli yaparsam üst tarafta daralma olacaktır. Daralma olmamasına ya da böyle marullaşmamasına burada dikkat edin. Böyle bakın. Kendi hizasında devam etsin. Bu şekilde yazmamızı dolanıyoruz. Alta bir trabzan yapıyoruz böyle.
Evet, böyle devam edelim şimdi. Evet, alt kısım böyle devam ediyor. Şimdi bir üst kısma geçmek istiyorum. Tekrardan renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Şöyle ilk kutucuğu boş bırakacağım. Sonrakinden sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü kutucuk burası. Yazmamızın tersinden doğru üçüncü kutucuğa giriyorum bakın. Üçüncü kutucuğa ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Bir kutucuk atlayıp ikinciye kapatıyorum. Bakın 3 tane kutucuk üzerine modelimi kuracağım yani. 4 tane zincir çektim. Ön tarafı çevirdim. Tığıma 2 defa doladım. Yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Tığımda 2 ilmek kaldı. 2 defa doladım. Yuvama girdim yine. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkardım. 3 ilmek kaldı. 2 defa doladım. Yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkarıyorum. Tığımda 4 tane ilmek kaldı. 4 tane de trabzan yaptım. Hepsini birden çıkardım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrardan 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 defa doladım. 3 sefer çıkarıp geri kalanı tığımızda tutuyoruz. Dördüncü trabzanı yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 4 trabzan için bakın 4 tane ilmek var. Bu 5. de zincirin ilmeği. Yani ilk seferde 4 ilmek oluyor tığda. Sonrakilerde 5 tane oluyor. Hepsini birden çıkardım. 3 zincir çektim. Yine 2 defa doladım. Ben şöyle şu ipi de iç tarafa doğru saklamayı tercih ediyorum. Şöyle 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Şimdi dördüncü trabzanı yapıyorum. Evet bakın yine tığımda 2, 4, 5 tane ilmek var. Hepsini birden çıkardım. Bir zincir çektim. Bakın böyle bir görüntü var. Çevirdim arka tarafı. Hemen buradaki 3 zincirlik alanıma girdim sık iğne ile. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 defa doladım. Yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 defa doladım. Yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2.
İki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Hepsinden birden çıkarıyorum. 1, 2, 3 zincir. 2 defa dolayıp yandaki boşluğa geçiyorum bakın. Aynı işlemi burada da yapıyorum. 2 defa doluyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2. 2 defa doluyorum. 3 sefer çıkarıyorum. 4 tane trabzan yapıyoruz. Hepsinden birden çıkardım. Bir zincir çektim, çeviriyorum yazmamı. Bir sık iğnesiyle şu ara kısma girdim, kapattım. 4 tane zincir çektim, 2 defa doladım. Yine aynı şekilde 4 tane trabzan yapıyoruz en üst kısma da. Evet bakın 4 tane trabzan oldu. 4 tane ilmek hepsinden çıkardım. Bir zincir çektim, kesiyorum burada. Evet şimdi son işlemimize geçeceğim. Şu iplerimi yakıp geliyorum. Son işlemim için yine alttaki kutucukları yaptığım rengimi aldım, tığıma sabitledim. Yazmamızın ön yüzündeyiz. Yine çevirdim arka yüzü. Bakın şuradan, buradan ipimi sabitliyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Şuradaki aradan kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Buradaki aradan kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 zincir çektim. Bunun etrafından dolanıyorum ve bu tarafa kapatıyorum. Çünkü burada dolanmam gerektiği için iki katı zincir çektim. 1, 2, üçüncüyü yapacağım şimdi. 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Buradaki araya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Başlangıç kısmına kapatıyorum.
2 zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Şimdi burada 2 zincirimi buradaki 7 zincirlik alana kapattım. Tekrardan 2 zincir çektim, kapattım. 2 zincir çektim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim, kapattım. 4 oldu. 2 zincir çektim, kapattım. 5 oldu. 6.yı yaptım ve 7.yi yaptım. Bir tane daha yapıyorum. 2 zincir çektim, kapattım. 8. 7 zincirime 8 tane bu şekilde işlem yaptım. Şimdi sık iğne ile yan tarafa geçtim. 2 zincir çektim, kapattım. Buraya da şimdi 8 tane yapacağım. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. 2 zincir çektim. Üçüncüyü yaptım. 4 5 6 ve 7.yi yaptım. Son olarak da 2 zincir çekip 8.yi yaptım. Şimdi şöyle elimle de düzeltip yaydırıyorum. Sık iğne ile yan tarafa geçtim. 2 zincir çektim, kapattım. 1. Şöyle hızlıca yapacağım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 tane yaptım bu tepe kısma. Yine sık iğne ile buraya geçiyorum. Buraya da aynı şekilde 8 defa yapıyorum. Sonra bir alt kısma geçiyorum. Alt kısma da aynı şekilde 8 defa yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Sonrasında bir kısım daha göstereceğim size ve videomu tamamlayacağım. Böyle kamera arkasında devam edeceğim şimdi. Evet, bakın burayı tamamladık. Şimdi en önemli kısımlardan bir tanesi ne kadar ara vereceğimiz. Mesela diyelim ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ara verdik diyelim. 10 tane ara vermek istiyoruz. Sonrasında 10 taneden sonra 3 tane daha sayıyoruz. 1, 2, 3. Bu üçüncüden modelimizi başlatacağız. Çünkü model 3 tanenin üzerine kuruluyor. Şöyle şurayı bir tutayım. İpimi sabitliyorum. Şurasıydı. Arkadan doğru yapıyoruz. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Şöyle bakın. Bir boşluk bırakıp ötekine batıyoruz ve 1, 2, 3, 4 zincir çekip devam ediyoruz arkadaşlar. Tığımızı iki defa dolayıp ilmekler toplamaya başlıyoruz. Bu kısmı tekrardan göstermeyeceğim. Anlamadığınız bir yer varsa videoyu geri sardırıp tekrardan bu alt kısmı yaptığımız bölümü izleyebilirsiniz. Oranın aynısı. Bakın tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 artı 3 ya da 7 ara verecekseniz 7 artı 3 şeklinde yapabilirsiniz. Artı 3 dediğime model kuruluyor. Şimdi ben bunu biraz büyütüp ütüleyip size öyle göstermek istiyorum. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde arkadaşlar. Ben size 10 ara vermeyi gösterdim fakat burada 8 tane ara verdim. İstediğiniz kadar ara verebilirsiniz. Yapımı çok kolay. Büyük bir model, böyle uzun bir model. Bence gayet büyük bir model yani. Daha minik de yapabilirsiniz trabzanları küçük tutarak. Yani böyle anlatımı benden, oyayı istediğiniz şekle dönüştürmek de sizden. Güzel bir model, büyük oya sevenler bunu da tercih edecektir diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin. Hepinizden birer beğeni, olmazsa birer yorum, birer yorum olmazsa yani üşenirseniz birer beğeni mutlaka bekliyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz benim üretkenliğimi arttırıyor. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Daha güzel modeller görmek için desteklemeniz kesinlikle şart. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.